Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition kendi skinimizi yapmayı öğreteceğim. İlk öncelikle şu programımızı indireceğiz. Skin Toolkit. Gördüğünüz gibi ismini okursunuz. Skin Toolkit. Basıyoruz ona. Ondan sonra evet, açılacak. Evet, burada kendi skin yapacağız. Evet, şu artı işaretine basıyoruz. Buradan şuna basıyoruz. Ve bize yeni bir tane adam veriyor. Evet, ona tıklıyoruz. Ve kendimiz skin yapıyoruz. Siyah seçeyim. Bakın, bu arada reklam vardı. Evet. Böyle adam yapabiliyoruz. İşte şöyle bir tane adam işte. Tabii ben yapamadığım için. Kötü oldu. Evet. Evet, böyle işte ya. Ben zaten önceden yapmıştım bir adam. Hangisi seçeyim ki? 2 dakika şunu seç ya. Başlarım. Ondan sonra şu toplaya basıyoruz. Top player. Ve sonra çıkıyoruz. Evet, üstüne basılı tutuyoruz. Evet. Burada kendi skinlerimiz var. Ondan sonra bunları işte devreye getiriyoruz. Kafa şunları. Bakın böyle birbirinden ekleme yapabiliyoruz. Böyle sonra bu uygulamaya basıyoruz. Evet, kaydetti. Evet, oluyor. Galeriye yüklüyor. Evet, yükledi. Tamam, yükledi. Ondan sonra tabii ben bu skin'i kullanmayacağım. Başka skin kullanacağım. Sonra Block Launcher'ımıza giriyoruz. Block Launcher'ı da indirin. Orada İngiliz anahtarı var. Açılmadı. Evet, yukarıda anahtar var. Basıyoruz ona. Ve Launcher Options Restart Required var. Ona basıyoruz.
Gördüğünüz gibi enable skin on the phone falan diyor. Öyle bir şeyler diyor. Select diyoruz. Select diyoruz. Burada işte uygulamamızın şeyleri var. Evet. Buradalar. Bunlardan bir tanesini seçiyoruz. Evet, olmuş oldu. Ondan sonra oyuna giriyoruz. Oyuna girse. Bir oyuna girelim. Multiplayer'de de işe var tabi. Multiplayer'da giriyor. Ama ben şu an 2 dakika zorluk çıkarmasın diye normal şeyleri gireceğim. Tabi ben o skin'i kullanmadım. Ben başka skin kullandım. Biliyorsunuz ki orada 3 tane skin vardı. Evet, Creative'den bir tane girelim. Evet, gördüğünüz gibi skin yaptık. Herkes bilir. Şimdi böyle arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.